Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle hep yorum atıyorsunuz. Hep. Kulaklık bilmem ne bozulmuş, sağ soldan ses gelmiyor diyorsunuz. Onlara şimdi çözüm arayacağız. Yorumları atıyorsunuz. Önce, öncelikle telefonunuzu açıp kapatmıyorsunuz. Kapatmanız gerekiyor. Ve yirmi saniye bekleyeceksiniz. Şurada da video
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni tip telefonlarda nasıl kulaklık çalışırsınız. O zaman kulaklık çalışıyor arkadaşlar. Ben bende olmuştu arkadaşlar. Ee, bir kere tele, şey telefona YouTube'a girmiştim ve kulaklıktaydım. Kulaklığı takayım dedim. Ondan sonra çalışmamaya başladı. Çünkü telefonu kapatmamıştım bir iki hafta. Ondan dolayı çalışmadı arkadaşlar. Ondan sonra
siz de telefonunuzu açıp kapatacaksınız arkadaşlar. O telefon kendini yeniliyor.
babam kapa kapatmayı denedi. Kapattık arkadaşlar. Aç, ondan sonra yine açtık arkadaşlar. Ondan sonra oldu arkadaşlar. Siz de bunu...
Gördüğünüz gibi buradan detaylı detaylı anlatıyoruz. Televizyona internet nasıl bağlanır da anlatıyoruz. Gördüğünüz gibi.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kulaklığın sesini arttırma, sesini kısma videosu çekeceğiz. Bazı arkadaşlar yapamıyormuş. Bazı arkadaşlar telefona giriyor, girip sesi arttırıp ondan sonra kulaklığı takıyormuş.
Dediğini yapın arkadaşlar.
Şimdi kulaklığı taktığınızda şimdi sesi arttırmanız gerek. Şimdi kulaklığı çıkardığınızda bak in, gitti. Biraz gitti. Böyle yaparsanız kulaklığın sesini
Gördüğünüz gibi bana yorumlar yazabilirsiniz. Böyle böyle oluyor diye cevaplamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Tabii de hepinize teker teker cevaplamaya çalışıyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Bu
Çekmiyor ki o.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Ses geldi, özür dilerim. Annem temizlik yapıyordu. Gördüğünüz gibi buradan yorumları atmışsınız zaten. Çoğu kişinin de yorumu tutmuş. Tutmuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. İkinci de olmadı yazmış. Biz de biraz bekle tekrar aç. Hafızası nasıl diye sorduk. Cevap vermiyorsun. Gördüğünüz gibi buralarda çoğu kişinin olmuş. Gördüğünüz gibi böyle hep video çektik. Bunları izleyin arkadaşlar. İşinize yarıyorsa da abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.